Merhaba güzel ülkemin güzel insanları, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu şarjlı bir tornavida. Daha önce kampanyadan kuponlarla almıştık arkadaşlar. Bu şarjlı tornavidamızın ürün içerik eksikliğini olduğunu düşünüyorduk. E, tabii ki şimdi hep birlikte bir takipçimin, Gökhan Bektaş kardeşimin yorumlara yazarak e, aslında U S B kablosunun e, kutunun içerisinde dahil olduğunu, çünkü bu videoyu daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Sizler de yoğun ilgi göstermiştiniz. Şarjlı tornavida. Aslında ben kendisini fazla beğenmesem de beğenmememin sebebi de şu dostlarım. Ürünün performansı biraz düşük. Yani tork gücü düşük ve düşük olduğundan dolayı e, maalesef e, benden puan alamadı. Tabii ki bu ürünü kullanan e, ve satın alan ve aynı zamanda bu ürünü satın aldığı halde şarj kablosunun olmadığını benim gibi, çünkü ben de videomda paylaşmıştım. Üründe şarj kablosunun olmadığını, şarj kablosunun eksik geldiğini dile getirmiştim. Dediğim gibi siz değerli takipçilerim sağ olun, var olun. Tabii ki hep birlikte var oluyoruz. Bu kanal sizler sayesinde büyüyor. Gökhan Bektaş kardeşimin yorumlara yazarak aslında şarj kablosunun altında olduğunu dile getirdi. Şimdi tekrardan ürünümüzü açacağız. Bakalım şarj kablomuz, çünkü gerçekten bir defa iki defa kullanma kısmet oldu. Tork gücünün düşüklüğünden dolayı bu ürünü şarj kablosu için tabii ki farklı kablolar elimde olduğu için arkadaşlar, telefon şarj kablosuyla yani T M C girişli olduğu için her ne kadar eksik gönderildiğini düşünsem de farklı yöntemlerle cihazı şarj edebiliyorum. Ama e, tabii ki şarj kablosuz gönderilmiş olması e, o zaman benden kötü puan almıştı. Ama e, Gökhan Bektaş kardeşimin yorumlara yazdığı şekilde içinde olduğunu, altında olduğunu, kutunun altında olduğunu dile getirmesi sonucu tekrardan şöyle ürünümüzü açacağız. Bakalım e, şarj kablomuz ürünün neresinde? Sizlerin huzurunda tekrardan kutuyu açacağım arkadaşlar. Şöyle kenara atmıştık kutuyu. Dürüst olmak gerekirse arkadaşlar. Tork gücünün yetersizliğinden dolayı, yani e, ben tork gücünden memnun kalmadım. Ama tabii ki kullananlar var, satın alanlar var, memnun olanlar var. Elbette ki alışveriş sitelerinde bunu görüyoruz. Biraz pahalı bana göre bu tork gücü bu ürün için bana göre pahalı. Tabii ki takdir sizin arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ürünümüz şöyle eski tüplü televizyonlar gibi açılıyor. Şöyle bas, gördüğünüz gibi açılıyor ve alüminyum bir kutu içerisinde. Şimdi e, arkadaşımızın yorumlarda, takipçimin yorumlarda yazmış olduğu, Gökhan Bektaş kardeşimin yorumlarda belirtmiş olduğu ürün e, altında demişti. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar.
U S B, daha doğrusu e, Type C U S B başlıklı şarj kablomuz ürünün neresinde? Burada herhangi bir ürün yok arkadaşlar. Yani şarj kablomuz yok şu an için. Bakalım kutumuzu detaylı inceleyelim. Gözden kaçırdığımız bir nokta mı var acaba? Şurada zaten tutma kolları var arkadaşlar. Burada şarj kablosunun olma ihtimali yok. Şurada da arkadaşlar açma kapama diye bir şey yok. Burada da şarj kablomuz yok maalesef. Şimdi tekrardan şöyle dostlarım kutumuzun dibine bakıyoruz. Karton kutumuzun. Karton kutumuzun dibinde de bir şey yok. Şu kapakta bir şey var mı acaba? Evet, gerçekten arkadaşlar öyle bir gizli yere saklamışlar ki yani bu kutuyu şu an e, ürünü kutunun içerisinde saklamamış olsaydım bugüne kadar bu kutuyu çöpe atmış olsaydım şu e, şarj kablomuz arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten belir, yani burada bir ekstra bir kablonun olduğunu göremiyorsunuz. Yani ürünü çıkarttırıyorsunuz kutudan, kablo falan yok. Kutunun ağırlığı neredeyse e, kutu ağırlığı, yani burada ekstra bir ürün olduğunu hissedemiyorsunuz. Tabi dediğim gibi siz değerli takipçilerimin e, fikir ve görüşleri her zaman diyoruz arkadaşlar. Akıl akıldan üstündür. Yani benim burada bilmediğim, görmediğim, fark etmediğim bir şeyi sizler e, tabii ki deneyimleriniz sayesinde, yorumlarınız sayesinde gerçekten birbirimize yol gösterebiliyoruz. Yani o tak, e, Gökhan Bektaş kardeşimin yapmış olduğu yorumu fark etmemiş olsaydım sağ olsun burada bir şarj kablosunun olduğunu gerçekten bilmiyordum. Samimiyetimle söylüyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Önemli bir şey mi? Arkadaşlar e, örnek olarak e, bu sadece bu ürünü kullanan bir tüketici için elbette ki önemli. Yani benim elimin altında örnek olarak bir sürü şarj kablom var. Değil ki yok. Hatta nasıl yapıldığını dahi sizinle paylaşıyorum. Kanalımda mevcut yani U S B, Type C, micro U S B kablo bağlantıları, tamiratı, bununla ilgili e, videolarım mevcut. Onu sizinle paylaşıyorum. Ama örnek olarak ben e, böyle bir ürünü satın aldığım zaman e, avuç dolusu bir para veriyorsunuz ve şu kablonun eksik gönderilmiş olması benim açımdan, her ne kadar elinin altında kablolar olsa dahi benim açımdan kötü puan alıyor. Ama şu kablo elin altında olmadığı için bazı takipçilerimiz, bazı kullanıcılarımız bu kablo elinde olmadığı için belki de bu ürünü satın aldığı halde şarj edemiyor veyahut da ekstradan bir maliyetle şarj kablosu alıyor. Ama üretici firma sağ olsun bunu düşünmüş gerçekten. Benim gözümden kaçmıştı. Ama değerli takipçim Gökhan Bektaş kardeşimin gözünden kaçmamış ve sağ olsun bizlere yorumlarda belirtti. Ee, sadece arkadaşlar bu benim gözümden değil. Alışveriş sitelerinde, e, özellikle yabancı alışveriş sitelerinde yorumlarına bakarsanız bu şarj kablosunun gönderilmediğini ilk defa ben söylemiyorum. Ben videomda paylaşmıyorum. Onlarca tüketici benim gibi aynı e, yanılgıya düşüp burada bir şarj kablosunun ekstra dibine saklandığını bilmiyordu. Ve ben de gerçekten siz değerli takipçilerimin e, Güzel değerlendirmeleri, yorumları sayesinde burada bir şarj kablosunun olduğunu aradan neredeyse iki ay geçti. Bu ürün bende duruyor ve sağ olsun kendisine gerçekten e, teşekkür ediyorum. Yani bu gözden kaçırmadığı için, bizimle paylaştığı için e, ve yorumu sayesinde şu an burada kutumuzda bir şarj kablosunun alt kısmında saklandığını arkadaşlar dikkat ederseniz bağlantı yok, yani alt kısım ekstra, evet, alt kısım yani bir e, kapak yapılmış arkadaşlar. Ama kutu şöyle kapa, kapattığınız zaman bu kapak burayı örttüğünüz zaman arkadaşlar, bir de artı diğer kutuyu da şöyle üste geçirdiğiniz zaman hiçbir şekilde gerçekten buraya bir şarj kablosunun gizlendiğini ancak çok dikkat eden takipçilerimiz sayesinde anlaşılabilir. Yoksa normal bir tüketici bunu anlaması e, ve ayrıca arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Buraya bir e, bilgi, bir not düşürülmediği için yani tüketicinin burada bu kutunun boş olduğunu, hafif bir kutu çünkü şarj kablosu küçük olduğu için arkadaşlar ağırlıktan anlaşılmıyor ve burada bir şarj kablosunun saklandığını tüketici aslında üretici firma mağdur etmediğini, e, şarj kablosuyla birlikte gönderdiğini e, yeni yeni siz değerli takipçilerim, özellikle Gökhan Bektaş kardeşimin yapmış olduğu yorum sayesinde aslında neredeyse bir kırk otuz santimlik uzunlukta ama sonuçta bu ürün şarj kablosuz gönderilmediğini kendisi sayesinde öğrenmiş olduk. Evet dostlar, gerçekten bu tarz videolar her ne kadar ben sizlerle paylaşmaya çalışsam da bu tarz videolar sizlerin o değerli kıymetli yorumları sayesinde varlığını sürdürüyor ve bilgiyi birbirimizle paylaşıyoruz. Yani kıymetli kardeşim Gökhan Bektaş kardeşime niçin burada ısrarla isminin altını çiziyorum? Çünkü gerçekten kendisinin yorumunu okuduğum zaman ya kutuyu defalarca, yani iki defa videosunu paylaştım. E, defa kutuyu açtım, kutuyu A'dan Z'ye inceledim ve şarj kablosu görmedim. Hala kutunun alt, yani kutunun altında demişti. Altında demişti. Yanlış hatırlamıyorsam yorumu. E, ve içeriye baktığım zaman evet bir şarj kablosu yok, yani altında kastettiği neresi acaba diye şöyle ürünü sizler huzurunda da inceledim. Daha önce de inceledim. Ama meğerse üretici firma şöyle kutunun en alt kısmına yerleştirmiş. Keşke bir not düşürseydi. Yani sürpriz olarak siz değerli takipçilerimin dikkati sayesinde öğrenmek yerine en azından burada daha önceki paylaşmış olduğumuz videoda şarj kablosu olmadan gönderiliyor ve aynı zamanda satıcı, yani internet sitelerinde şarj kablosu gönderilmediği şikayet formu oluşturuyorlar tüketiciler. Çünkü gerçekten insanın burada bir şarj kablosunun olduğunu bilmesi ya kutuyu parçalaması gerekiyor.
E, çünkü kutunun ağırlığıyla şarj kablosunun ağırlığı gerçekten fazla hissedilmiyor. Çünkü kısa ve ince bir kablo olduğu için arkadaşlar bu kutuda ekstra bir ürün olduğunu hissedemiyorsunuz. Böyle ağır bir ürünü kutuyu çıkarttığınız zaman şöyle bir kutudan şarj kablosunun buraya saklanmış olması ve burada bir notun olmamış olması, ben ve diğer tabii ki tüketicilerin bunu fark etmemiş olması, üretici yani satıcı firmaların da şarj kablosu yani yapılan şikayet ve yorumlara dönüş yapmamaları, yani şarj kablosu var, kutunun altını açarsanız görürsünüz, böyle bir ibare koymamış olmaları gerçekten değerli kıymetli kardeşim Gökhan Bektaş kardeşim, kendisine teşekkürleri bir borç biliyorum sizlerin huzurunda. Yani şöyle küçük bir şarj kablosunun böyle bir kutunun altında saklanmış olması hem sürpriz oldu bizim için hem de görüyorsunuz arkadaşlar hiçbir şekilde bağlantı yok. Yani şarj kablosunun burada ekstradan olduğunu anlayabilmeniz için ya kutuyu parçalamanız lazım. Büyük olasılıkla bu değerli takipçim kutuyu parçalamış ki e, bizim göremediğimizi görmüş. Yoksa burada bir şarj kablosunun saklı olduğunu bilmek, görmek e, için. Evet arkadaşlar, tabii ki şu an biraz kapak açıldı ama daha önce kutu şöyle baskılı olduğu için şöyle baskılı olduğu için arkadaşlar o kapak normalde gizli yani. Şöyle bakıyorsunuz gizli, tabii kabloyu açtığım için, kablonun üstündeki teli açtığım için şu an birazcık şişmeye başladım. Az önce sizlere gösterdim. Herhangi bir şişiklik falan yoktu ve burada bir şarj kablosunun olduğunu gerçekten görmek, bilmek imkansız. Ama dediğim gibi değerli kıymetli takipçim Gökhan Bektaş kardeşimin sayesinde aslında ekstradan otuz kırk santimlik bir U S B Type-C şarj kablosuna sahip olduğumuzu öğrendik. Kendisine teşekkür ediyorum. Siz kıymetli değerli dostlarımın lütfen ama lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Fikir ve görüşlerinizi yazın. Fikir ve görüşünüz gerçekten önemli. Ve tabii ki ben bunları e, okuyorum, takip ediyorum, önemsiyorum. Ve elbette bu e, fikir ve görüşleriniz doğrultusunda bu videolar e, yol veriyorsunuz. Yani e, nasıl hareket etmesini sizler belirliyorsunuz. Sizlerin sorularınız, fikir ve görüşleriniz, düşünceleriniz, görüşleriniz benim için değerli ve aynı zamanda arkadaşlar sizden sonra izleyecek arkadaşlar için de değerlidir. Bu yüzden dolayı lütfen fikir ve görüşünüz varsa yazın. Yoksa dahi bir kalp bir nokta bırakın ki videolarımız sizler sayesinde zaten varlığını sürdürüyor. Daha fazla insan erişmesi için varlığını sürdürmeye devam etsin. Bu arada bir takipçimin sorusu vardı. Ee, arkadaşlar şarj ekranını merak ediyordu. Onun için onu da hazır e, şarj kablomuzun yerini öğrendikten sonra şöyle adaptörümüzü elektriğe takalım. Bu çocuk korumalı prizler arkadaşlar gerçekten insanı bezdiriyor. Çünkü soketlerin uçları kapalı. Yani fişi söküp sökmek sorun değil de takmak için bayağı bir bazen kıracak kadar bastırmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Type-C şarj kablomuzu adaptörümüze takıyoruz ve ürünümüzün şarj girişine takıyoruz.
Şarj L E D ekranını merak etmişti değerli takipçim. Şu an ismin ezberimde yok. Kusura bakma ama bu videoyu izlediğin zaman en azından e, senin soruna yanıt olarak e, bu eklemeyi de yaptığımı görürsün. E, evet kıymetli kardeşim, e, şarj olma olayı L E D ekranda bu şekilde gösteriyor. Büyük ihtimalle o çizgiler hareket etmiyor. Sadece ekran yanıp sönüyor. Umarım e, burada da senin soruna yanıt vermişimdir. Umarım bu işine yaramıştır. Çünkü bu bilgiyi merak ediyordun. Ekranda şarj göstergesi var mı yok mu? Hareket ediyor mu etmiyor mu diye sordun mu sormadın mı hatırlamıyorum ama ekran ancak bu şekilde gösterebiliyorum. Şu an şarjda takılı ve ekranımızda vida simgesi ve aynı zamanda pil simgesi var. Pil simgesi yanıp sönüyor. Ee, uzun zamandır şarj etmediğim için büyük ihtimalle boşalmıştı ve şu an şarj oluyor diye düşünüyorum. Pil hareketi hareket etmiyor. Sadece pil yanıp sönüyor. Yani o çizgiler dolup boşalmıyor telefon ekranı gibi. Umarım burada da soruna yanıt vermişimdir. Bir tane değerli dostumuz yine sormuştu. Ben açamadım diye nasıl açtınız? Kıymetli kardeşim, bu videoyu tekrar izleyecek olursan açma olayı şurada bir plastik vida var. Evet, biraz zor açılıyor. Bu plastik vidayı şu şekilde döndürerek açıyorsunuz. Plastiktir. Yani ürünü açmak için şu kapağı e, açmanız gerekiyor. Açma yönü de bu tarafa doğru açılıyor. E, umarım burada da senin sorunun yanıtını verebilmişimdir. Evet dostlarım, sizlerden gelen sorular doğrultusunda bu videolar varlığını sürdürüyor ve sizler için bu videoları hazırlıyorum. Sizler de bu emeği karşılıksız bırakmayın. Gerçekten bu videolar sizlerin sayesinde varlığını sürdürüyor ve sizlerin sayesinde birçok insana ulaşmasını sağlıyorsunuz. Lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşünüz varsa yazın. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar lütfen bir kalp, bir nokta bırakın ki sizden sonraki dostlara ulaşsın. Sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla paylaşabilirsiniz. Ee, ve WhatsApp gruplarınız varsa orada da paylaşabilirsiniz. Bunlar bizim için çok değerli. Çünkü arkadaşlar burada emeğimizin karşılığı sizlerin fikir, görüş, yorum, beğeni, abone olma, bildiri butonunuzu açma. Bu şekil bizler e, emeğimizin karşılığını alıyoruz. Aksi takdirde videolarımız bu kadar emeğe rağmen YouTube'nin çöplüğünde yok olabiliyor. Yok olmaması için, daha fazla insan faydalanması için, daha fazla insana ulaşması için lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın, fikir ve görüşlerinizi yazın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.